Bergama Belediyesi'nin Hakan Koştu zamanında vergi dairesine ve SGK'ya ödediği 5 yılda ödediği para miktarı 110 milyon lira. Ben 10 ayda ödediğim para miktarı 250 milyon lira vergi dairesine. Ağustos ayında 220 milyon lira borcumuz vardı. 108 milyon liralık o taşınmazları vermeme rağmen geçen hafta bana SGK İl Müdürü dedi ki 245 milyon lira oldu borcun faizden dolayı dedi. Önceden faiz almazken şimdi nasıl faizci oldunuz? Nasıl faiz istiyorsunuz bu kadar devletin kurumundan? Yani biz bu devletin kurumu değil miyiz de bu kadar bileşik faiz uygulaması yaparak bunu söylüyorsunuz? Bir. İkincisi, belediyenin o kadar borçlandırmasını yaparken yani sanki o yeşil alanı ben yaptım oradaki şeyi, esnaf çarşısını sanki. Plan iptalleri oluyor. Arkasından takip ve desteğinizin olmadığı gibi kösteğinizin olduğunu düşündüğüm oranın SGK'ya verilmesinin önünü de kesmeye yönelik çalışıyorsunuz. Arkasından bu şehrin her ay 11 milyon lira İller Bankası'ndan gelecek olan parası kesiliyor, devam ediyor. Belediyenin parası kesilmeye devam ediyor. Zamanın ilçe başkanısın. Zaman Hakan Koştu'nun yanında değildim diyemezsin. İlçe başkanısın o dönemin. Ve burada diyorsun ki bana taşınmazların nereye verildiğini, nereye verilecek? Yani meydanlarda, mekanlarda hedefinizi artık çözdük. Ben kendi adıma söyleyeyim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerinin olduğu yerde, meydanlarında, şehirlerinin mekanlarında, ortalarında, düzgün arazilerinin olduğu her yeri SGK aracılığıyla elimizden alıyorsunuz. Gelecekte de verirsiniz sonra bir uygun olan arkadaşlara 10 yıllık taksitle. Şimdi bizden %50 faiz uygulamasıyla devam edersiniz. Onlara da %10 ile 15 ile verirsiniz. Kazançları böyle sağlar, devam edersiniz diye düşünüyorum. Oradaki düşüncem bu. Yani bu taşınmazların verilmesi ortada yani her yerde belli yani. Nereye gidecek? Elbette ki biz de borçlarımızı ödemeye çalışarak ayakta kalmaya çalışıyoruz. Ama bu kadar da yani başarılı olacağız diye en sonunda bana Millet Bahçesi'ni teklif etmez misiniz diye teklifler geliyor. Nereden geliyor? SGK İl Müdürü'nden.
Yani hedefin ne olduğu ortada. Daha elimize almadığımız malı bile ne? Almaya çalışıyorsunuz. Millet Bahçesi Bergama Belediyesi'nin değil mi? Erdal Önder Spor Salonu'nun kimindi? Erdal Önder Spor Salonu verilmedi mi? Karşılığında oranın Bergama Belediyesi'ne yapılması karşılığında. Yani bunları bilmiyor gibi davranıyorsunuz. Yani bu bayramda, bu Ramazan'da sizi üzmek istemiyorum.
Hayır başkanım, siz şimdi bak konuyu burada çarpıtıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Hiç çarpıtmıyorum. Hiç çarpıtmıyorum.
Burada çarpıtıyorsunuz.
Bunların hepsini haberdarsın.
Ben burada diyorum ki Hayır başkanım.
Hepsini biliyorsun.